Değerli arkadaşlar, kıymetli misafirlerim. Öncelikle hepinize hayırlı günler dilerim. Tanıştırayım, burası Cumhuriyet Market. Yaklaşık olarak 30 seneyi aşkın süredir insanlara gıda ve iletişim konusunda da hizmet veren, ismi ile bağdaşan Türkiye'de ilk bir telemarket kuruluşudur. Gelene geçene civardaki esnaf arkadaşlara gerekli yerde gerektikçe destek veren, güven duyulan, daha önemlisi güven veren bir işletmedir. 7/24 olmasa da bir o kadar çalıştırılan işletmelerdendir. Malumunuz içinde bu hizmeti destekleyen Peder Bey, yorgunluk nedir bilmeden, yağmur çamur tatil demeden, insanlığa katkı sağlama peşinde koşan, disiplinli, güvenilir, her gün tıraşını olan, prensip sahibi çalışkan bir insan modelidir. Fakat konunun bizim Peder Bey'le veya Cumhuriyet ile alakası yok. Sorum şu: Cumhuriyet talabasını indirip Osmanlı tabelası taksam, Peder Bey'i sürgün etsem, cadde girişini yasaklasam, çalışma sistemini, kurallarını, dizaynını, çalışanlarını, toptancılarını tümü ile değiştirsem ve tüm varlığına çöksem, ben Cumhuriyeti korumuş ve kurtarmış mı olurum? Yoksa kendime özel bir işletme mi açmış olurum? Süper ahmak değilseniz cevabı doğru bildiniz. Cevabınız size kalsın çünkü cevabınız ile ilgilenmiyorum. Bu durumda herkes için şöyle bir gerçek var. Babamı sevenler bana, beni sevenler babama düşman olacaklar. Bu kaçınılmaz bir son. İşin iç yüzünü bilmeyenler ise "Aa ne güzel, babadan oğula bağımsız bir işletme olmuş, değişik ve güzel olmuş" deyip ihaneti görüp bilmeyecekler. Ve düşmanlık içten içe ilerleyecek. Kısaca Türkiye'nin iç yüzü de bundan ibarettir. Seven niye sever, sevmeyen niye sevmez, arada kalan insanlar da bir değişik her zaman devam eder.